Herkeseee merhaba arkadaşlar, ben Voldemort. Bugün sizlerle birlikte büyük babaanneden kaçmaya çalışacağız.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalamama ben bile yalamam. Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalamama ben bile yalamam.
Onun obisinden kaçmaya çalışacağız. Kendisi çok huysuz bir babaanne. Bu arada görmüş olduğunuz gibi kendime yeni bir karakter yaptım.
Asılın babuş.
Sigma 100 ve Voldemort kıyafeti giymeye çalıştım arkadaşlar. Bacaklarım biraz ayrık duruyor ama olsun ya, güzel duruyor. Kızlar herhalde benden hoşlanır arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizlere yine bir duyurum var. Arkadaşlar bu videoda sizlere tam tamına 400 Robux vereceğim. Ama nasıl? Şimdi gelin sizlere açıklayayım. Evet arkadaşlar, Brookhaven'da yarışma yapacağız. Bu yarışmaya katılmak için Discord sunucumuza gelmelisiniz arkadaşlar. Oraya gelirseniz yarışmanın kurallarını ve nasıl olacağını öğrenebilirsiniz. Ve zaten oradan konuşarak sesli bir şekilde yarışmamızı yapacağız ve kazanana tam tamına 400 Robux vereceğiz arkadaşlar. Şimdi zaten her zamanki gibi kanalıma abone olup bu videoya like atıp ve yorumları kullanıcı adınızı yazdıktan sonra Discord sunucumuza geliyorsunuz arkadaşlar. Katıldıktan sonra yarışmayı kazanan arkadaşa 400 Robux'unu vereceğiz. Şimdi yarışmaya geçelim.
Bütün kızlar bende var. Bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var. Var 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 var. Tamponu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptım.
Pardon ya, yarışma diyorum. Obby'ye geçelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sümüğü akıyor büyük babaannenin. Çok pislik bir kadına benziyor. Iy. Şimdi kolay modda arkadaşlar. Onda en hızlı bir şekilde kaçmaya çalışacağız. Şimdi bakın şu aşağıda zaman dilimimiz var. Orasını şuradaki rekor tablosuna girebilmek için kırmaya çalışacağız. Evet, şimdi yapacaklarımızı bilmiyorum ama umarım sadece parkurdur. Çünkü eğer parkur değilse biraz zorlanabilirim. Evet, şimdi bu kapıdan çıkıyoruz herhalde. Açalım. Evet, açtık. Şimdi burada ne var? Kurabiye varmış arkadaşlar. Oo, ne oldu? Oo, geliyor arkadaşlar çatı katına. Aa, çatı katının anahtarını bul ve çatı katına git. Arkadaşlar kadın geliyor. <laughs> Babaanne dur oğlum, sen nasıl? O, ne yapıyor bu? Arkadaşlar nasıl bir kadın bu ya? Ay ah, buranın anahtarını bulmamı istiyor ama nasıl bulacağım? Yakalandık arkadaşlar. Evet, tekrar geliyor arkadaşlar. Tekrar bulmaya çalışacağız ama nasıl bulacağız işte. Evet arkadaşlar, anahtarı buradan almış. Kadın çok hızlı geliyor. Aha. Tavan arası anahtarı aldık, tamamdır. Yavaş gel yavaş. Kaçay. Evet, ben de kaçay. Ben de kaçay. Gelme kadın, pis kadın, uzaklaş benden.
<laughs> Bık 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 geliyor. Evet, sana kaçay, bana kaçay, sana mı kalsın? Evet, herhalde bu kapıyı da açacağız arkadaşlar. Neyse şuranın anahtarını hemen koyalım. Gir. Oo. Ha ha ha. Evet arkadaşlar, şimdi parkurumuz başladı. Görüyorsunuz. Oba. Aa! Ya ilk parkurdan da ben düşmem herhalde ya. Bu arada büyük babaanne gelmiyor mu ya? Evet neyse arkadaşlar, buradan hızlıca davranalım ve çıkalım yukarı. Tak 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 tak, kapıda kim var?
Şu anda kutuplardayım.
Evet hop buraya çıkıyoruz buradan. Şuraya çıkıyoruz. Burada yakınlaştırayım. Tamam, buradan buraya, buradan buraya. Evet camı açıyoruz. Girdik. Şimdi ne yapacağız buradan? Şuraya aşağı düşmeden bu ve ayı kapanına yakalanmadan yukarı çıkmaya çalışacağız. Çıkamıyorum. Evet çıktım. Tamamdır. Şimdi buradan ne yapacağız? Burası boş. Buradan atlıyoruz. Tekrar buradan atlıyoruz ve tekrar burada aa bu diyorduk. Evet ve tekrar buradan aşağı. Oba. Geliyor arkadaşlar. Evet. Sesini de duydum. Gelme, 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 gelme. Gelme, gelme. Sıkıştım burada.
Gelme lan gelme.
Yeah, diyor arkadaşlar. Evet, kapıyı açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Buradan nasıl kaçacağız? Buraya mı tırmanıyoruz? Buraya da tırmanamıyoruz. Yakalandık. Evet tamam, en baştan başlatmıyormuş arkadaşlar da. Buranın sırrını çözemedim ya. Buradan
Ya sabır ama.
nasıl kaçacağız? Yani bana iyi diyor arkadaşlar. Kadıköy boğasına dönüştü. Evet. Galiba mezarla ilgili bir şey. Evet. Ya arkadaşlar bu boğazını temizliyor ya. <laughs> Yapıyor ya. Ya uykuya daldı şimdi arkadaşlar. Neyse tamam güzel. Buradan hop, buradan hop. Alman tuş, Osman tuş. Oba tıgam, oba tıgam. Tamamdır arkadaşlar. Buradan da evet çıkalım artık. Evet yukarı çıkıyoruz ve burada bir tane Mr. Soloile var arkadaşlar. İtalyano. İtalyan arkadaşlar, pizza kıyafeti giymiş.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
İsmi de İtalyanlara benziyor. Evet buradan yukarı çıkıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Buradan da çıktık. Evet buralar. Oo.
Kuşlar ne olur beni de alın. Kuşlar.
Bu. Galiba rekoru kıramayacağız arkadaşlar.
Yapma ya. Ne?
Bilmiyorum. Evet. Evet baba. Oğlum bu ne lan? Babaannenin evi niye böyle ya?
Çaresiz.
Aa! Oğlum altıma sıçtım. Bu ne ya? Garip garip insanlarla beni yüzleştiriyorlar arkadaşlar. Tamam benim de yüzüm korkutucu olabilir ama onlar kadar korkutucu değilim. Bu arada önümüze bakalım. Bu arada sağdan gitmeyecektik galiba.
Merhabalar.
Evet. Burada zombi varsa oğlum adamın üstünde Albert Einstein fotoğrafı var. Oğlum.
Sıkıştık. Yeter ya. Neyse tamam. Geçeceğiz burayı. Demek ki çıkış burası değil arkadaşlar. Çıkış burası. Evet, burayı da deneyeceğiz tabi. Bilmiyorum. Ben rekoru kıramayacağım, onu anladım. Evet. Bak bu buradan geliyor, tamam mı? Şimdi buraya gidiyoruz. Bu da buradan geliyor. Hem de iki tane. Şimdi bana oraya gitme seçeneğinde şey yapmıyorlar. O yüzden buradan gitmek zorunda kalıyorum. Evet, şimdi buradan zombi gelmesi lazımdı ama gelmedi. Demek ki doğru yoldayız arkadaşlar. Çıkalım. Evet, doğru yoldaymışız. Şu an herhalde kaç dakika geçti? 5 dakika mı 4 dakika olması lazım. Evet arkadaşlar. İngilizce bir şekilde bana kurabiyelerimi geri ver dedi. Bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama anlamıyorum arkadaşlar.
Sizi benden koruyabilecek
Kuyunun etrafından dolanacağım. Sigara içiyor galiba. Acaman tütün arkadaşlar, baksanıza. Nefes nefese kalmış kadın, Allah Allah. Ya tamam bir dur be kadın. Ya o kadar yürüyorsun yürüyorsun, bayılmıyor musun ya? Ben yoruldum artık. Nasıl bir ciğer vardır? Bak bak, boğazını temizliyor şimdi tekrardan ya. Vallahi dur, buradan dikkatli geçmemiz lazım. Yoksa aşağı düşersek babaanne bizi öper. Zaten diyor kurabiyelerimi geri ver. Bu arada kolay modu açtık da zor gibi ya. Zor modu açsaydık nasıl olurdu? Arkadaşlar sizce? Oo, bitti mi lan? Ha yok. Oba! Buradan <laughs> ooo.
Kanka kanka kız body barda Cihan'ın peşi Las taşya. Senin kitabını bir sayfa aşağı. Kız beni gördü her akşam. Tek taş gibi Osman dedi bildim şeyleri. Yanıma başla dedim banka yeni trip. Bunları sildim adla. Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama ama ben dedi yalama. Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama ama ben dedi yalama. Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama ama ben dedi yalama. Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama ama ben dedi yalama. Bekliyor bediler sıradalar hepsi. Gece boyu sarıyoruz önümüze tepsi.
Bir şeydir bu. Dur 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 oğlum dur.
Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
Durmuyor ya. Bu arada orada durdursak. Oğlum bu ne? Altıma sıçtım ya. Dur gelme gelme.
Aa, oo, nasıl doçladım arkadaşlar, gördünüz mü? Yani onun bana çarpma ihtimali var ya %100 gibi bir şeydi bu arada. Kazancılar odası mı? Şimdi kazancılar odasından kastın nedir? Oo arkadaşlar burada babaanneyi döveceğiz. Kurabiye fırlatacağız. Allah'ım. Oğlum kaç tane babaanne var burada ya? Onlar yerden babaanne geliyor. Allah'ım bu ne? Babaanne, babaanne.
Yeter lan yeter! Yeter!
Babaanne kıyameti. Konuşamadım. Susun oğlum. Başlarım sizin giymeye koku bekinize ha. Hayırdır oğlum, beni sinir etmeyin ha. Ben 40 yıl Bağdat'ta çatıştım. Oo oğlum aynı anda iki kişiye vurdum. Aha oo yendim arkadaşlar. Ha tabi oğlum ben Voldemort'um, yenerim. Sihirli güçlerim var benim. Kazancılar odasına geldik arkadaşlar. Evet kazanmışız. Burada arkadaşlar
Oğlum bu ne lan amına?
oo polis olduk la. <laughs> Babaanne neredesin? Seninle evleneceğim. Arkadaşlar bu arada babaannenin yanında böyle insan benden hoşlanır mı? Baksana onda göbeği var, benim de göbeğim var. O da yaşlı, ben de yaşlıyım. Ben yakışıklıyım, o da güzel. Yani güzel değil arkadaşlar, duymasın. Her neyse işte arkadaşlar öyle. Neyse çıkalım, başka ne yapabiliyormuş? Bu arada osurabiliyoruz biz bakın. <laughs> Oğlum bu ne? <laughs> Tekrar osur. Ova arkadaşlar. Aman tanrım. Galiba dayanamayacağım. Lavaboya yetişmem lazım. Oh hayır hayır hayır. Hayır, sıçacağım galiba. Olamaz olamaz hayır. Bu arada bu adamın göbeğiyle bacakları orantısız ya. Bacakları ipince, göbeği kapkalın, kafası da büyük. Spor yapıyoruz arkadaşlar. Spor yaparken de osuruyoruz. Osuruğu hiçbir zaman unutmuyoruz. Hı, hı, hı. Oley be. One, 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 one. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Babaanneden kaçış videomuzun sonuna geldik. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Mucuk mucuk.